Merhaba L G S tayfa! Sınavın en önemli konularından biri olan asitler ve bazları roket hızıyla öğrenmeye hazır mısınız? Kemerleri bağlayın çünkü başlıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Limonu ısırdığımızda neden yüzümüze ekşirtiriz de sabun elinize geldiğinde neden o kadar kaygandır? İşte bu soruların arkasındaki kimyayı, bilimi bugün hep birlikte çözeceğiz. Peki, bugünkü yol haritamızda ne var? Önce asitlerin o ekşi dünyasına bir dalış yapacağız. Sonra onların tam zıttı olan bazları tanıyacağız. P H cetveliyle güçlerini ölçeceğiz, tehlikelerine karşı nasıl korunuruz ona bakacağız ve en sonunda da bütün dünyayı ilgilendiren asit yağmurları konusuna değineceğiz. Ve ilk durağımız asitler. Yediğimiz o ekşi şeylerin arkasında yatan bilime yakından bakıyoruz. Peki, asit dediğiniz şey tam olarak ne? Bakın, L G S için en kritik tanım geliyor. Bir maddeyi alıp suya attığınızda, eğer o suya hidrojen iyonu, yani H artı iyonu bırakıyorsa, o madde bir asittir. İşte anahtarımız bu, H artı. Yani bir asidin kimliği, onun adeta parmak izi bu H artı iyonudur. Bir çözeltiyi asidik yapan şey, içindeki bu iyonların ne kadar çok olduğudur. Asit demek, H artı demek. Bu bağlantıyı sakın unutmayın. Şimdi geldik L G S'de en çok sorunun çıktığı yere, asitlerin genel özellikleri. E, tatlarının ekşi olduğunu zaten biliyoruz. Suya atıldıklarında iyon verdikleri için elektrik akımını iletiyorlar, metalleri ve mermeri aşındırıyorlar, yani dikkatli olmak lazım. Ve tabii ki sınavların yıldızı, turnusol kağıdı. Aklımızda şöyle kodluyoruz, çok basit, asitler kızartır, yani mavi turnusol kağıdını alıp kırmızıya çevirirler. Asitler öyle sadece laboratuvarda bulunan şeyler değil, hayatımızın tam ortasındalar. Temizlikte kullandığımız tuz ruhu, arabaların aküsündeki zaç yağı, hatta mutfaktaki sirke, hepsi aslında birer asit. E, madalyonun bir yüzü varsa bir de diğer yüzü olmalı değil mi? Şimdi asitlerin ezeli rakiplerine yani bazlara geçiyoruz. Onlar da asitlerin tam tersi özelliklere sahip. Bazın tanımı da aslında çok net ve basit. Bu defa bir maddeyi suya attığımızda ortama hidroksit iyonu yani O H eksi iyonu veriyorsa işte o madde bir bazdır. İşte bu da bazların kimlik kartı. O H eksi iyonu. Asitler için H artı neyse bazlar için de O H eksi odur. Bu ikisini karıştırdığınız an bütün konu gider. Aman dikkat! Gelelim bazların özelliklerine. Tatları genelde acıdır ve en meşhur özellikleri o sabundaki gibi ele kayganlık hissi vermeleridir. Zamanla camı ve porseleni matlaştırabilirler. Turnusol testinde ise asitlerin tam tersini yaparlar. Kodlamamız neydi? Bazlar morartır. Yani kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler.
İşte bu slide sınavdan önce son tekrar için altın değerinde tam bir kurtarıcı. Asit, ekşi, H artı, pH yediden küçük ve kızartır. Baz, acı, O H eksi, pH yediden büyük ve morartır. Bu karşılaştırmayı aklınıza kazıyın, yeter. İyi güzel, bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anladık. Peki ama ne kadar asit, ne kadar baz? İşte bu gücü ölçmek için kullandığımız harika bir aracımız var. pH cetveli. Bu cetveli sıfırdan on dörde kadar giden bir güç göstergesi gibi düşünün. Tam ortası yani yedi nötr demek. Saf su gibi. yediden sıfıra doğru indikçe asidin gücü fena halde artıyor. yediden on dörde doğru çıktıkça da bazın gücü artıyor. Yani sakın unutmayın, pH'ı bir olan bir asit pH'ı altı olandan kat kat daha güçlüdür. Bir sıvının ne olduğunu anlamak için kullandığımız minik kimyasal dedektiflerimiz var. Bunlara ayıraç diyoruz. Turnusolü zaten ezberledik ama fenolftalein ve metil oranj da cepte olmalı. Mesela fenolftalein bazların yanında pembeye döner. Bu tablo L G S'de gerçekten hayat kurtarabilir. Şimdi bu maddeler ne kadar faydalıysa bir o kadar da tehlikeli olabilir. O yüzden sıradaki bölüm çok ama çok önemli, güvenlik. Asitler metali, mermeri resmen deler geçer. Bazlar camı, porseleni matlaştırır. İkisi de cildinize değerse ciddi yanıklar olabilir. Ve geldik en kritik uyarıya. Evdeki temizlik malzemelerinden tuz ruhu ve çamaşır suyunu asla ama asla birbiriyle karıştırmayın. Ortaya çıkan klor gazı ölümcül derecede zehirlidir. Peki nasıl korunacağız? Aslında çok basit. bir. Eldiven takacağız. iki. Koruyucu gözlük kullanacağız. üç. Çalıştığımız odayı iyice havalandıracağız. Ve dört. Aldığımız ürünün üzerindeki güvenlik uyarılarını mutlaka okuyacağız. Bu kadar. Şimdi konuyu biraz daha büyütelim ve sadece kendimizi değil, bütün gezegenimizi ilgilendiren bir soruna bakalım. Asit yağmurları. Peki bu felaket nasıl oluyor? Her şey bizim yaktığımız fosil yakıtlarla başlıyor. Fabrika bacalarından, araba egzozlarından çıkan kükürt dioksit gibi zararlı gazlar atmosfere karışıyor. Orada su buharıyla birleşince ve sülfürik asit gibi çok güçlü asitlere dönüşüyor. Sonra da yağmurla birlikte yeryüzüne iniyorlar. Etkileri gerçekten de yıkıcı. Ormanları kurutuyor, göllerdeki balıkları öldürüyor, toprağı verimsizleştiriyor ve binlerce yıllık tarihi binaları, heykelleri bile yavaş yavaş eritiyor. Peki çaresiz miyiz? Tabii ki hayır. Fosil yakıtlar yerine güneş ve rüzgar gibi temiz enerjilere yönelmek, fabrikaların bacalarına filtre takmak, daha çok ağaç dikmek ve arabalarımızın bakımını düzenli yaptırmak, bunların hepsi çözüme giden yollar. Ve bu anlatımın sonunda soruyu size bırakıyorum. Unutmayın, en büyük değişimler bile küçücük adımlarla başlar. Peki bu gezegeni korumak ve asit yağmurlarını durdurmak için sen bugün ne yapabilirsin? Bu anlatım Kekakademi tarafından hazırlandı. Sınavda hepinize başarılar.